Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Eserlerinde yüksek zümreye ait kişilerden seçtiği kahramanların çoğu Boğaziçi, Beyoğlu, Adalar gibi zengin ve modern semtlerde yaşar. Ekmek ve iş kaygıları yoktur. Sadece aşkı, giyim kuşamı, eğlenmeyi düşünürler. Çalışmayı küçümseyen, bazen bir kusur sayan, hiç olmazsa üzüntü konusu yapan görüşleri vardır. Hemen hepsi okumuş ve gelir düzeyi yüksek olan bu kahramanlar yabancı dil bilir, dönemin şiirsel ve karmaşık üslubuyla konuşur. Çocuklar yabancı mürebbiyeler elinde büyür, evlerde piyano, keman çalınır ve alafranga sofralar kurulur. Yetişkinler ile çocuklar arasında yadırgatıcı bir resmiyet vardır. Yazarın geçim sıkıntısı çeken yegane kahramanı Hülyalı şair, yılda ancak iki çift ayakkabı ve iki kravat alabildiği ve çalışmak zorunda olduğu için acınası bir yoksulluk içinde çizilir diyor arkadaşlar. Servet-i Fünun kahramanlarından bahsediyoruz öncelikle. Dolayısıyla şunları bir eleyelim bakalım. Burada tabii ki Servet-i Fünun romanının isim babası kim? Halit Ziya Uşaklıgil. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçada söz edilen edebiyat dönemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu edebiyat döneminin başlıca teması hayal hakikat çatışmasıdır. Romanda ve şiirde bu konu çok işlenmiştir. Örneğin Mai ve Siyah'ın kahramanı Ahmet Cemil, mai hayallerden siyah hakikate düşünce kötümser olur. Aşka, hayatta ve dostlukta hayal kırıklığı bu dönem sanatçılarının baş tacıdır. Şairlerin tabiata bakışları da farklıdır. Tabiat içinde mesutça yaşanılan bir cennet gibidir. Toplumdan kaçan şair teselliyi onda bulacaktır. Ahmet Cemil diyor arkadaşlar. Ahmet Cemil Mai ve Siyah'ın neyi? Şöyle Mai ve Siyah'ın kahramanı arkadaşlar, karakteri diyelim. Dolayısıyla hangi dönem? Servet-i Fünun dönemi, cevabım A.